bin dokuz yüz kırk üç senesi ortalarında bir akşam rakı sofrasında Celal Bayar Mustafa Kemal'e Yunan Başbakanı'nın Atina'da kendisine Balkan Paktı'nı kabul etmesi için Ayasofya konusunda Yunan kamuoyunu rahatlatacak, yumuşatacak acaba siz Türkiye olarak bir taviz verebilir misiniz dediğini anlatıyor. Bu anlatılan tarih bin dokuz yüz kırk üç, olayın yaşandığı tarih bin dokuz yüz otuz iki. bin dokuz yüz otuz düzeltiyorum. Ayasofya'nın müzeleştirme sürecinin hemen öncesinde. O tarihte Mustafa Kemal Atatürk Balkanlarda Türkiye'nin başını çekeceği, yani lise inkılap tarihi derslerinden belki hatırlarsınız, meşhur Balkan Paktı'nı kurmaya, geri kalan Balkan ülkelerini buna ikna etmeye çalışıyor. Pek gönüllü değiller. Bunlardan biri de Yunanistan. Celal Bayar da Yunan Başbakanı ile görüşmüş. Yunan Başbakanı da bizimkine diyor ki, bakan o zaman Celal Bayar ya da İş Bankası Genel Müdürü. Yani evet diyor, biz hükümet olarak bu projeye yumuşak bakıyoruz ama Yunan kamuoyu çok karşı. Çünkü Türk-Yunan Harbi biteli daha dün. Şimdi dün diyebileceğin tarihe kadar büyük bir boğazlaşma yaşadığım bir düşmanla hakikaten gel seni müttefik yapıyoruz demek bir halka, kamuoyuna zor. Ama diyor biz hükümet olarak aslında istiyoruz. Kendi kamuoyumuzu diyor yumuşatacak bazı şeylere ihtiyacımız var. Yani açıkça Türkiye'den taviz istiyor. Mesela şu Ayasofya'yı diyor. Çünkü Ayasofya bizim için ne kadar önemliyse bugün bile hala Yunanlılar için de en az o kadar önemli. Şu Ayasofya'yı diyor yani bir cami olmaktan çıkarsanız bize diyor böyle bir taviz verseniz biz de buna dayanarak bak gördünüz mü Türk hükümeti bu kadar iyi niyetlidir, bize karşı yakın duruyor. E biz de buna karşılık Balkan Paktı'na girelim falan taktiği gütsek dedi diye Atatürk'e bu olayı aktarıyor. Atatürk heyecanlanıyor. Diyor ki az önce Vakıflar Genel Müdürü buradaydı. Ayasofya Camisi'ni tamir edecek para bulamıyorlar. Bugünkü haliyle harap ve bakımsız durumda. Hatta mezbelelik. Ayasofya'yı müze yapsak, hem harabiyetten kurtarsak hem Yunanlılara bir jest yapsak Balkan Paktı'nı kurtarabilir miyiz, kurabilir miyiz? Öyleyse yapalım diyor. Evet, sonra arkadaşlar ne oluyor? Ayasofya arşivinde bulunan bir toplantı tutanağına göre bunu takip eden günlerde İstanbul o zamanki adıyla Asar-ı Atika Müzeleri Müdürü, bugünkü İstanbul Arkeoloji Müzesi Müdürü Aziz Bey, sonra Ongan soyadını alacak. Odasında aniden Abidin Özmen, Maarif Vekili dalıveriyor. O zaman böyle bu tür eserler ve müzeler milli eğitime bağlı. Kültür Bakanlığı henüz daha ortada yok.
Diyor ki Ayasofya'nın müzeye çevrileceğine karar verdik. Bunun için gerekli hazırlıklar kurulsun. Komisyon kuruluyor. Netice bir Şubat bin dokuz yüz otuz beş tarihinde Ayasofya'nın müze olduğu resmen ilan ediliyor.